Herkese selam, bugün yepyeni bir League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün top lane'de Garen oynuyorum. Karşımda Trundle var. Umarım keyifli bir maç geçirebiliriz. Başta söyleyeyim. Bugün içeriğimiz var. Denemek istediğim bir şey var. Trinity Garen oynayacağız. Trinity Garen hala güçlü mü? Eskisi gibi alınır mı? Ona bakacağız. Umarım güzel bir maç çıkarabiliriz. Başta hatırlatmamı yapayım. Bir dakikanızı ayırıp abone olursanız ve aşağıdan like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü şu an videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın %90'ı maalesef ki kanalımıza abone değil. Bir dakikanızı ayırıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bakalım Garen eskisi kadar güçlü mü hala? Hop şöyle trade çok iyi değil burada. Şöyle çıkarak devam etsek. Oha, o Q bozdu bizi. Neyse. Adamda flash yok zaten. Ghost ve TP var. O yüzden çok da büyük bir problem yok. Dediğim gibi bakalım Trinity Garen umarım güzel olur. Güzel bir içerik paylaşabilirim sizinle. Bakalım. Şimdiden teşekkür ederim vaktini ayıranlara. Bakarız. Güzel iç anları sizinle paylaşırım. Ekko geliyorum diyor. Tamam, ben normalde trade atacaktım ama Ekko geliyorum diyorsa biz burada sakin sakin bekleyelim. 4 level oldu adam. Hadi Ekko, hadi Ekko. Kanonu alayım diyecektim de Ekko geldi mi? Aha. Oy, helal oğlum Ekko, helal oğlum Ekko. İyi, kanonu bıraktığımıza değdi bari, çok iyi. Nice. Dal direkt. Tamam. Aha. Gene geldi Ekko. Haydi oğlum Ekko. Ne yapıyorsun la? La oha, 166 mı? Abi Ekko ne yaptın? O bir dakika. Adam bana 166 vurmasını beklemiyordum. W koyacaktım son vuruşuna da. Abi oğlum 166 vuramaz ya bu level'da adam. Yok öyle bir şey ya. Burada şöyle güzel bir trade. Tamam. Şöyle kısa trade'ler daha iyi bizim için Trundle'a karşı. Ne oldu? Trundle'a yaklaşamıyorsun kardeş. Ha? 6 level'ım çünkü. Yaklaşamıyorsun. Gel gel. Gocunma gel. Gel gel dans edelim gel. Ha? Artistik yapıyordun. Dalayarak. Gel gel aslan parçası gel. Siktir. Ucube seni. Ne oldu dayı? Artistik yapıyordun ha? Foton gitti. Hayır ya. Bizim W'm yok. W'm yok. W'm. Hop şuna dodge attık, çok iyi. Bak. W'm gelsin, ben bu adamı da keserim.
Haydi. Neyse. Daha fazla zorlamayalım. Trundle geldi. Aha öldü bu adam. Nice. Ben bunu tek bile kesermişim de. Hop şöyle güzel. Hiç abi bize şey yapmasın. Güzelce şöyle keselim. Nice. Base atmadan adamı bir kere daha kestik. Şimdi ben buradan bir plate de alabilirsem Trinity'miz bitiyor. Nice. Yetmedi. Hayır ya. Ekko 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 gelsene. Ha, öldük burada. Yani bencillik yapıp, daha doğrusu greedy'lik yapıp açgözlülük yapıp öldük. Şu kuvveti bitireyim diye kaldım şurada bak. 40 gol amına koyayım mı? Öldük salak gibi ya. Buraya yardıma geliyorum Ekko. Dur. Geliyorum Ekko. Çağırdım beni dayı. Hadi gelsene. Haydi. Al shield'ını. Oyna şu Zinza'ya. Nice. Lan. Tamam. Güzel. O Mel'i de keselim ya. O Mel'i de keselim. Bak 2-2 o adam çok şey yapmış. Haydi Ekko oğlum. Aynen. Hop o bende kal. Lan! Lan! Ya geri. Hop şöyle sen bir öl. Tamam sen bir öl. Öyle bir sal beni bir. Hop şöyle bir kuleni de ver bana. Çok iyi. Ne güzel takım. Aha lan ne oluyor? Ne yapıyorsunuz yani? Tamam güzel. Onu yemedim ben ortasından. Ne yapıyorsun? Ya niye kaçtınız hemen? Vursanız adama ya. Bu adam neyin abi? Hayır şuradan böyle. Hop şöyle ben bir Trundle'ı çıkardım. Nice. Caitlyn'e Caitlyn'e. Aha ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bu Mel benim yanımda? Ha, flash'ını var bana. Tamam. Benim pozisyon bir tık sıkıntı ama. Kesin şu Zinha'yı. Çıktım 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 çıktım. Nice.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Haydi ölme oğlum. Tamam. Haydi. Haydi. Hayır ölme. Ay ay ay, 1 HP çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. W'm var. W'm var. HP'm doluyor. Burada oynayabilirim hala.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Hemen kuleye.
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you
Abi çok iyi, bunu da aldık. Hadi. Haydi oğlum. Oo Trundle. Kanka sen öldün ya. Senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Ver hız bana, kaçalım. Çok iyi, tamam. Helal oğlum Nami. Takım arkadaşlarına selamlar falan. Aa, ne oluyor burada? Aha çok iyi lan. Helal lan sana. Sen in burada. Tamam aman vermiyor. Çok iyi. Şimdi haydi. Lan Nami sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ha, takımımız yok. Neden takımımız yok şu an kazanıyorken burada oynamıyoruz mesela? Ne güzel kazanmışız. Arkadaşlar oynasak ya şurayı ya. Oo. E siz 5 dakika boyu 10 dakika boyunca geri çık. Aha. Öldür lan şunu. Hadi ben yaşayayım, ben yaşayayım, ben yaşayayım. Çok iyi. Yasuo gel bana. Hay Allah. Haydi Yasuo. Oo. Ver şu kill'i bana. Çok iyi. Aa, Trundle geldi. Burada zortlamış mıyız? Zortlamadık tabii ki. Çok iyi. O kill de bende kaldı. Çok iyi. Nice. Çok iyi, çok iyi. Vurun abi onun inhibitörü. Tamam. Nice. Damage test yapsak mı Caitlyn'e? Haydi. Haydi oğlum Yasuo. Hasaki. Adamın da flash varmış ya. Ignite ulti. Tamam. Ultim istediğin kadar vurma tabii. Düşük HP attığımız için. Evet, adam 1 HP kaçtı. Tamam, W koydum ultisine. Haydi beyler. Ama beni böyle oğlum. Şükür. Ver bu kill bana. Tamam. Tamam. Sterak gitti. Tek bırakıyor ya. Bak bana engage attılar abi. Bana engage attılar. Benim yanımda takımım yok. İyi, iki kişi üzerimde tutuyorum en azından. Bana yardım yok mu beyler? Ha? Ha? Şükür.
Yalnızdım orada. Harbiden yalnızdım yani. Tek başıma. Haydi beyler. Sen bana gel. Nice. Güzel. Arkadaşlar bu arada maçı kazanacağız gibi duruyor da ben size şunu da söyleyeyim. Ben maçı bu Trinity hakkında yorumlarımı oyun sonunda yapacağım. Yani şeyde damage screen'de onu da söyleyeyim. Gel lan Mel. Gel. Abi böyle çarı yapan da. Bu ne kadar gerizekalı bir çarı ya. Yok mu bana? Ya sonunda ölmüş abi. Gel lan ignite koyacağım gel. Lan! Lan mislik attım. Hayır. Neyse sen öl. Hayır ya ölmeyeyim. Gel. Abi. Oha shield'a bak aldı. Abi şaka mı? O shield ne ya? Aldığın o shield ne abi ya? Full HP oldu adam ya. Var mı böyle bir şey ya? Hı? Sen beni kesebilir misin ya? Kesemezsin herhalde değil mi ya? Ha. Tamam sal beni be.
Üçü de orada.
Sal beni. Hayır ya öldük ya. Evet Caitlyn teklendi güzel. Biz Zinza'nın arkasından. Abi bizim takım kötü öldü burada bu arada. Tamam bunu keselim. Çok iyi. Kim kaldı şimdi? Mel. Mel Ekko Trundle. Tamam onunla sıkıntı yok. Yavaşlat oğlum onu. Yavaşlat oğlum onu. Ay CC'ni. Aha. Ha iyi tamam ultim boşa gitmedi. Nice. Ben Mel'i keserim bu arada arkadaşlar. Force of Nature'ım var. Tamam. Bu arada ben W bastım. Ama erken bastım. Ben seni kovalarım ölene kadar. Tamam. Gel oğlum gel. Gel gel kaçma direnme gel. La, ya böyle çarım var ya.
Aa,
Öl bari. Güzel. Mel, Mel yaptı.
Ben ne yapıyorsun ya? Şey, Nami çık şuradan. Tutmayalım ya. Vermeyelim Neşe abi. Abi Zhonya. Çık Olaf çık. Ben bu arada bizim şeye yardım edeyim Nami'ye diyeceğim de. Ekko, Ekko öyle. Tamam, hızlıca indirelim bu lavuğu.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor.
Abi bu Char nasıl bir şampiyon ya? Nasıl bir şampiyon yaptınız? Abi siz nasıl bir şampiyon yaptınız? Gerçekten ya. Hiçbir şey yapılmıyor abi şampiyona. Gerçekten hiçbir şey yapılmıyor ya. Aha, aha. Aha çok iyi fight. Çok iyi fight oğlum. Tamam. Ama burası bizi kayıtlarlar abi. Bizi yardım. Ha, oy o flash'ı atmasam ölüyorum bu arada ha. O flash'ı çok güzel attım o flash'ı. Nice. Aha yakaladık. Aha yakaladık. Aha yakaladık. Çok iyi. Oha. Çok iyi. Tamam şimdi mi de. Şimdi mid sonra GG. Haydi. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Ya gelin işte midi kazanalım ya. Abi. Bu çarı yapımında katkısı olan herkese gerçekten teşekkür ederim. League of Legends yönetimi. Ulti bile attım ya. Sinirden attım ya ultiyi. Biliyorum öleceğini de. Sinirden attım yani. Kill bana kalıp kalması önemli değil. Sen Trinity neyse. Bitirelim şu oyunu artık lütfen. Cat'in damage'e bak abi. Şaka gibi. Vur şu impleri, vur şu impleri. Oha, oha helal lan Yasuo. Helal lan Yasuo. Oy, Cat'ine de güzel silence attım. Vur abi şuradan, vur vur. Haydi gel buraya. Of helal lan takım sonunda ya. Şükür. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir hasar tablosuna bakalım. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda gördüğünüz gibi 48K'lık hasarla, yani 48K hasar. Şöyle Trinity Garen'e alınır mı? Bana soracak olursanız gerek yok. Hız kesen, yani Stride Breaker hız kesen her türlü bence daha iyi. Birçok pozisyonda Stride Breaker'ımız olsaydı çok daha rahat edebilirdik. Kesinlikle çok daha rahat edebilirdik. Ya birkaç kere böyle 3 kere falan salakça öldüm bu Caitlyn'in ultisine falan olsun, ne bileyim orada Trundle'a falan kötü öldük de. Onun haricinde fena bir maç değil zaten. 17, 9, 15 bayağı uzun bir maçtı zaten.
Yani dediğim gibi eğer sonuca gelecek olursak Trinity Garen'e bence tercih etmeniz mantıklı değil. Yani her türlü Stride Breaker, yani hız kesen çok daha iyi bir eşya. Hani hem yakalama açısından, dövüşme açısından, hem kaçabilme açısından, adamı yavaşlatıp kaçabilme açısından her türlü bence Stride Breaker, Sterak yok ne Sterak'ı, hız kesen daha iyi. Valla kaç dakika sürdü maç? 48 dakika sürdü. Yani bunun editi de var. Hadi bakalım. Şimdiden vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer gerçekten buraya kadar izleyen varsa gerçekten çok teşekkür ederim. Vaktini ayırdığın için dostum. Umarım keyif almışsındır. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere. Bay bay.